Nasıl ama telefon kamerası. Oğlum kameraya param yetmedi. Evde bir tane boşa telefon çıktı, onu kamera yapıyorum. Kamera olarak kullanıyorum. Arkadaki ayıcık nasıl? Pardon. Tam tersine kapatmış. <laughs> Yayında bana da geç geliyor amına koyayım. <laughs> Valla ben bir kere Ümit'e verdim. Ümit de kardeşiyle oynuyordu. Şey, ban falan yemişti. Küfür müfür etmişler. AFK mı ne kalmıştı. Ban yemişti. Ondan sonra daha kimseye vermedim. Bir de diğer Kenshi'ye vermişti ondan sonra Ümit'e. Başka da kimseye vermedim. Bak bak gör. Burada ne yazıyor bak. Gold yazıyor. Gold.
Reyna, duyduğuma göre çok güzel gitar çalıyormuşsun.
Oğlum sana o ayın hikayesini anlatayım mı?
Kaçmak yok.
Bir gün bir kıza hediye alacağım.
Bir ara bize de çalarsın.
Tamam mı? Şimdi biriyle sevgililer günü anlamı ya. Ne oluyor amına koyayım? Birine sevgililer günü hediyesi falan alacağım ama sevgilim de yok. Yani hazırlık yapıyoruz böyle daha sevgililer gününe var bir hafta falan, 2 hafta, bir ay falan. Pardon, doğum günü hediyesi. Doğru doğru, doğum günü hediyesi. Şöyle ben de o zamanlar petrolde falan çalışıyorum. Akrabanın yanında. Abi ayıcıya baktım şöyle gözüme çarptı. Dedim ki, ben bunu alacağım dedim ya. Ben bunu alacağım. Ama var ya bir şey diyeyim mi? Aşık oldum. <laughs> Sonra düşündüm. Dedim ki ulan amına koyayım ben şimdi bunu alsam kıza versem. Kız dedim yarın öbür gün basacak gidecek. Gerek var mı dedim amına koyayım. Penceredeler. Gerek var mı dedim ya bunu karıya vermeye. Vermiyorum dedim amına koyayım. Kızdan ayrıldım. O esnada bir tartışma oldu. Siktir git dedim amına koyayım, ayrıldım. Ayıcık da bana kaldı. Bu ayıcık rahat bir 10 senesi falan var yani. Döndü döndü döndü.
Bay bay.
Sen de mi bir tane istiyorsun kafaya?
İşi bitti. Ben kaçar.
Ha. Abi ayı çok güzeldi gerçekten. Harbi mükemmeldi yani.
Spike yerleştirildi.
Gösteririm sana yakından birazdan. Emin misin?
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Amına koyayım adam, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Sova'ya attım teki gördün mü? Tak.
Fena değildi. Yine yapılır.
Abi rahat 10 senedir falan bende o ayıcık. Kimseye de vermiyorum. Evleneceğim kadına vereceğim. Evlenirsek bir de yani önce bir insan evladı bulabilirsek tabii. Nedense kimsenin böyle benim gibi olabileceğini düşünmüyorum yani. Nedense bana öyle geliyor. O yüzden artık uzun zamandır da kimseye yardım almıyorum. Eyvallah. Yalandan hatta fake de olabilir. Vay şey parçalandı.
Yerde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sage de orada, Sage de orada.
Ölümsüzlük gücümü yenilmezlikle takaslasam.
Evlilik.
Olmaz mı?
Ya bilmiyorum, ben evliliğe doğru insanla yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Evlendim demek için evlenilmemeli benim gözümde.
Ay neyse anlatmayacağım.
Abi evlenmek için evlenmeyeceksin yani. İki taraf da birbirini çok sevecek abi. Her şeyini bilecekler, anlayacaklar, anlayışlı olacaklar, dürüst olacaklar, sadık olacaklar. Böyle de benim gözümde çok zor ya. Bazı imrendiğim evlilikler var mesela. Allah mutluluklarını bozmasın abi. Biz olamıyoruz bari onlar olsun.
Burası.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Onlara tecavüz etti.
Vicdansız değilim. Hallerine üzülüyorum.
Nesi sıkıntı? Niye?
Ama kazanmanın tadı başka.
Senin için sıkıntı olan mı?
Ya tabii bekarlıktaki yaptığın şeylerin hepsini öyle yapamazsın, o ayrı mesele de. Tek sıkıntı yönü o yani. Artık bir bekar değilsin, bir sorumluluk sahibisin artık.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Ah lan.
Bir düşman kaldı.
Benzin ama. Hamam arkası. Neyse bomba bizdeymiş. Aklım uymuyor. Yani uymayabilir herkesin tabii değil mi?
Spike burada.
Çünkü yani babanın evindeki rahatlığını bulamayabilirsin yani. Benim daha rahat olur ama sorumluluğun daha çok olur. Yani
Ayakta kalan son oyuncu.
oy, o ne lan öyle oğlum? Ne yapıyor lan bu?
Son 30 saniye.
Helal.
Ne tarafta?
Allah bir şey söyleyeyim mi sana? Benim zamanımda yani param olmuş olsaydı ben çoktan evlenmiştim.
Hızlı hızlı.
Yani. Bazen diyorum iyi ki de param olmamış. Yani şu an ne hallerde olurum bilemiyorum ben. Ya da olsaydı ne hallerde olurdum bilemiyorum. Enteresan. Saçma. Değişik duygular ya. Hayal edemiyorum kendimi mesela baba olarak.
Av başladı.
Nasıl bir his? Nasıl bir duygu?
Spike B'de düştü.
Orospu'nun oğluna bak, koşa koşa tarıyor. Puh, amına kodumun oğlu. Uzun da var adam.
Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı.
O da orada. O da orada. Valla şu devirde evlenen insanların çoğu
Onlar birer pil ve benim şarjım az.
hep boşanıyorlar yani.
Boşanıyorlar ya. Kimi görsem boşanıyor abi. Bir arkadaşım vardı.
Hadi hadi hadi.
Hanımıyla falan böyle. Çok da iyilerdi ben. Hani ben dışarıdan gördüğüm kadarını söylüyorum.
Hızlı hızlı.
Abi kadın kapalı falan.
Hızlı hızlı.
Abi kadın bir boşandı.
Hadi hadi hadi.
Açıldı, saçıldı. Değişik değişik duygular falan. Enteresan ha. Hani sanki o günü bekliyormuş gibi. Allah'tan çocukları yok.
A'da düşman var.
Spike A'da düştü.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ben hala çok sıcağım ama benim doğru kişiyi bulmak lazım.
Hızlı hızlı.
İlla ki yalnızlık Allah'a politikasında ilerliyorum.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım. Ben kaçar.
Sonuçta biz dünyaya bir çift olarak gönderilmişiz.
Teçhizat lazım.
Hayırdır amına koyayım, bu neyin tekliği demezler mi adama? <laughs>
Hadi hadi hadi.
Yani pek de zorla kapatmışlarını, zorla kapattılarsa niye zorla açıldı? Şey, bir anda açıldı.
Hadi hadi hadi.
E şöyle ki halinden de memnundu yani. Zor mor gibi de değildi.
Spike B'de düştü. Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben kaçar. Ben kaçar. Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Ama şimdi benim dediğim de mantıklı değil mi? Ha. Şimdi senin açık halini bilmiyorum ki ben. Senin kapalı halin gayet güzel. Neyse seni kimse almazsa ben alırım. Pek dert etme. Bir gün bu.
Hızlı hızlı.
<laughs> Öyle öyle. Kim nasıl mutlu öyle olsun ya.
Yürüyün.
Bizi çok ırgılamayın. Elimden.
Düşmanlar A'da.
Ne oluyor ama?
Gölge çıkıyor.
Ultim hazır. Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına amına koyayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arada var, arada sağda var.
Yük kalmadı.
Sağında var. Sol. Ya. Köpek sahip ulan, evliyken de köpeğe sahiplenirsin ama.
Zayıf noktalarını hedef alın. Biri düşünce gerisi
Yapacak bir şey yok.
Hızlı hızlı.
çorap söküğü gibi gelir.
At el ver.
Ben kaçar.
Köpek sahiplenerek nereye kadar? İmamoğlu.
Dolduruyorum.
<laughs> Demezler mi?
Küle çevirin.
Hadi hadi hadi.
Ben OP oynamak istiyorum. Gelmiyorlar ki buradan. Ben niye OP aldım ki amına?
Düşmanlar A'da.
Oye! Canavar geliyor.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Eşek habire ok atıp duruyor ya. Ay. B var. Reyna B'de.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ananı yiyeyim lan, kafaya gelmedi. Gelmedi ya.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Aa. Benim param bitirirsiniz ya.
Bu bana lazım.
Reyna. Reyna. Vandal alsan da bana da alsan olur mu lan? Ağzına tükürdüm gitti. Çakmattım milleti illa gidiyor.
Gölgeler durmaz.
B'de düşman görüldü. B'de düşman var. Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Kardeşim.
Av başladı.
Çok mu acele ediyor? Sabırsızım ben. Bir an önce patlatmam lazım kafalarını. <laughs>
Düşman saldıran başlangıcında.
Bir an önce piklemek istiyorum ya. Ben yavaş oynayamıyorum ya. Hiçbir şey. İşte de öyleyim. Ben her şeyde hızlıyımdır.
Düşman saldıran başlangıcında.
Kurma gelmiyor mu ses? Kurma sesi gelmiyor mu?
Düşman saldıran başlangıcında.
Ne yapıyor oğlum bu salaklar base'den ya?
Son 30 saniye.
Acı son. Benden daha beterleri var benden. Adam kızarmış ekmek oldu gibi.
Gözlerini kapatalım. Son 10 saniye.
Vuracak ki. Sık oraya bir tane.
Spike yerleştirildi.
Çıkacağın yere sokayım. Hop piç. Oraya çıkacaklar. Yok mal amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Çıktı harbiden salak ama. Zamanı yok da bari sevle kanka o zaman. Buna kodum delisi. Senin kafanı sıçayım canım ya. Mal amına koyayım ya.
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Ya durayım ha, durayım ha. Ya durarak zaten adamları haşat etmedim mi? Bekle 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 bekle. Ben bunların da salak olduğunu gördüm ya şimdi daha da çok böyle hızlı hızlı gidesim geliyor. Salak ya bu.
İyi deneme.
Burası. Yok gözüme.
Kamera devre dışı.
Bakalım nasıl kaçacaklar.
Bir düşman kaldı.
Surprise.
Yok burası.
Ölüyor.
Taraf değiştirmeden önce son.
Ölüyorum anasını.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Oğlum 3 kişi izliyor da diğerleri niye yazmıyor? Bu ne yapıyor bu izleyenler ya? Oğlum bir selamun aleyküm deyin amına koyayım, ölmezsiniz. Bomba yüzde.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum. Çekil. Ben kaçar.
Gölge çıkıyor. Yük kalmadı.
Spike A'da düştü.
Ve oradan oraya transfer edemedik. Biri sensin, biri benim, diğeri kim? He, ben diğeri merak ediyorum. Diğeri kimmiş? Solda ses var.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar ne yapıyor oğlum? Odin modin alıyorlar bak.
Taraf değiştiriliyor.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Bunları da paylaşalım ki. Biri sensin, biri ben. Buna koyayım. Şarkı nereden geldi aklıma?
Gölgeler durmaz.
Aferin sana.
Eşşoğlu eşek seni. Gel lan gel gel ha gel ha gel ha gel. Orospu çocuğu içerideymiş 67 amına. Solda solda 67.
Dolduruyorum. Temiz.
Oo ikiler mi içeride?
Gençlik.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor?
Ben kaçar.
AFK olabilir ha, 239 yazıyor.
Hızlı hızlı. İnsan her gün formunda olmuyor.
Ben kaçıyorum yavaştan, iyi yayınlar, iyi yayınlar efendim.
Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Hemencik enana dön. Tamam hemencik elim döneceğim.
Hadi hadi hadi.
Kendine iyi bak Rubacım. Canım benim. Aslan yarim desen adı hediye. Ben dolandım sen de kara gelmedi.
Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Danadım en tatlı. Lan çık lan, lan çık amına koydum tohumu çık.
Dolduruyorum.
Çık da içeriye girebileyim eşşoğlu eşeğin tohumu.
Sis atıyorum.
Gölgeler durmaz. Gölge çıkıyor.
Oğlum sen niye ağ kuruyorsun?
Hazır değil.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Burası.
Bravo. İyi ya, geldim bir değişiklik oldu ya.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Vallahi. Sağ ol.
Hayal bile edemezler.
Teçhizat lazım.
O dönemde kız.
Yerde.
Orada biri var. Hayırlı olsun.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki. Şansın yok.
Yükseliyor.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın. Silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı? Almayacağım. Almayacağım. Silah verebilecek var mı?
Bu bana lazım.
Teşekkür ederim. Hızlı hızlı. Çok yap. Hadi hadi hadi.
Bakalım herkes neredeymiş?
Ben kaçar. Yerdesin. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Bitirelim artık. İşim gücüm vardı.
Şoke olacaklar.
Av başladı.
Kestirmeden.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Spike bende. Spike kuruldu. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Aa, bak bu ilk defa oldu. Tekrar ve tekrar kazanan biz olacağız. Kim tutar bizi be?
Yakala. Artı 10 mu çıkmış oğlum? Artı bir şey yok. Meryem ne yapıyor lan? Witcher mi oynuyor yani? Ben Witcher'ın hikayesini beğenmedim. Ben yapamamıştım zaten. Çok da beğenmemiştim. Pek hoşlaşmadım diyelim. Oğlum canım da Valorant oynamak istemiyorum ki ama. Gece ders değil. Biliyorum.
Karşılaşma bulun.